Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyelim. Hakikatçilik Tarihi ve Günümüz başlıklı bir yayın yapacağız. Şimdi hakikatçilik tarihi dedik, yani peygamberler tarihi demedik bakın. Yani asıl ondan bahsedeceğiz. Ama hakikatçilik tarihi dedik çünkü bu perspektiften bakmamız gerekiyor. Pek bakılmıyor yani bu perspektiften. Bu perspektiften bakmalıyız ki günümüzde hakikatler açısından neyi önemseyeceğiz, niye önemseyeceğiz? Bu gibi konular netleşsin yani. Şimdi bilindiği gibi Hazreti İsa ve ondan sonra Hazreti Muhammed geldi. Ve büyük hakikatler getirdiler. Büyük bir diriliş efendim sağladılar. Tabi Allah katından. Allah katından. Şimdi peki bunun biraz çözümlemesini yapalım. Yani ne getirdiler <laughs> tabiri caizse. Çünkü daha önce zaten peygamberler gelmişti. Ama şimdi şu dikkatimizi çekiyor ki Tevrat tahrif olmuştu ve o şekilde yazıya geçirilmişti yani. Şimdi ondan sonra Hazreti İsa geldi yani. Şimdi biz bu Hazreti İsa'nın efendim misyonunu netleştiremiyoruz pek. Halbuki onu netleştirdiğimiz zaman Hazreti Muhammed'in ve İslam'ın misyonu da yani netleşiyor. Şimdi Tevrat tahrif oldu ya, ondan sonra Hazreti İsa geliyor. Ama Hazreti İsa Tevrat'ı doğrulayıcı olarak hep düşünülüyor. Şimdi Kur'an'da da bu tarzda ayetler var.
Ama fiili olarak düzelticiliği var bakın Hz. İsa'nın. Şimdi bu gözden kaçıyor işte. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de de yani elinizdekini doğrulayan indirdiğime iman edin diyor Yahudilere. Tevrat'ı tamamen doğruluyor mu yani? Fiili olarak anlattığı şeyler düzeltiyor Tevrat'ı pek çok yerden. İşte bu konu karışıyor. Bu konunun netleşmesi gerekiyor. İşte burada da Hz. İsa'dan başlamak biraz önemli. Şimdi Tevrat tahrif olmuş demiştik. Mesela Hz. Musa'ya verilen ilk 5 kitapta ahiret inancı görülmüyor. Çıkarmışlar süt ve bal akan ülke diye ahiretten bahsediyor. Onu vaat edilen topraklara çevirmişler. Yani süt ve bal akan ülkeyi vesaire o ahireti çıkarmışlar. Şimdi Hz. İsa bunu düzeltiyor mu? Şimdi bakın, Hz. İsa'nın geldiği dönemde Sadukiler diye bir grup var. Bunlar sadece ilk 5 kitaba inanıyor. Yani Hz. Musa'ya verilen ilk 5 kitaba inanıyor. Diyelim Hz. Davut'a verilen, diğer peygamberlere verilen kitaplara inanmıyorlar. Oralarda ahiret biraz geçiyor. İlk 5 kitapta hiç böyle görünmüyor. Şimdi onlar o yüzden ahirete inanmıyormuş Sadukiler. Hz. İsa ile onların bir tartışması var. Şimdi Luka İncil'inde 20. bölümde yani onlarla bir tartışması var. Pardon. Markos İncil'inde 12. bölümde onlarla bir tartışması var. Onlar ahirete inanmıyor ya. Hz. İsa onlara diyor ki ne kutsal yazılar ne de Tanrı'nın gücünü biliyorsunuz. Yanılmanızın nedeni de bu değil mi? Yani kutsal yazılar değiştirilmiştir demek diyor burada aslında. Ama İncil'lerde bunu çevirmişler. Yani Musa'nın kitabında alevlenen çalıyla ilgili bölümde Tanrı'nın Musa'ya söylediklerini okumadınız mı? Ben İbrahim'in Tanrısı, İshak'ın Tanrısı, Yakup'un Tanrısıyım diyor. Tanrı ölülerin değil dirilerin Tanrısıdır. Siz büyük bir yanılgı içindesiniz. Yani güya buradan ahiret Tevrat'ta varmış diyormuş Hazreti İsa. Halbuki ne kutsal yazar ne de Tanrı'nın gücünü biliyorsunuz. Yani değiştirilmiş bunlar demeye getiriyor. Şimdi bakın bunu ispatlayan bir konuda şu ki Mesela bu tespiti yaparken ben bunu yani tefsirde falan yazdım, çeşitli yayınlarda belirttim. Bilmediğim şöyle bir konu var. Daha sonra gördüm onu. Clement'in Vaazları diye bir kitap var. İslam öncesi ne tarihleniyor yani. 2. ve 4. yüzyılda tarihleniyor. Çok daha önceden de gelebilir tabii. Ama İslam öncesi olması önemli. Clement'in Vaazları adlı kitapta Petrus, yani Hz. İsa'nın birinci havarisi, diyor ki, eğer öyleyse kutsal yazılardan bazıları doğru bazıları yanlışsa Efendimiz haklı olarak siz iyi sarraflar olun dedi. Çünkü kutsal yazılarda bazı doğru ve bazı sahte sözler vardır. Ve bakın diyor ki, ve sahte kitaplardan dolayı hata yapanlara, öyleyse kutsal yazıların gerçeklerini bilmeden yanılıyorsunuz. Bu nedenle Tanrı'nın gücünden de habersizsiniz dedi diyor. Efendimiz, yani İsa böyle dedi. Yani İsa'nın bu sözünü kutsal yazıların tahrif olduğuna delil olarak gösteriyor Petrus. Yani demek ki işin aslı öyleydi ama sonra çevirdiler. Tevrat tahrif olmadıya getirdiler işi yani. Halbuki sırıtıyor zaten ve bir de yani bizzat onu Tevrat'ın tahrif olduğuna delil getirme durumu var yani Hristiyanlık döneminde diyelim. Ama bunu çoğusu anlamış ve İncil'lerde bu iş çevrildiği için de örtülmüş yani. Ve yine bu Yahudiler yine yani kutsal yazıları biraz da yanlış yorumlayarak vesaire Mesih'i Davutoğlu olarak bekliyorlardı. Hz. İsa ise işte bu Luka 20. bölümde demin söyledim. Orada onu diyor. Luka 20. bölümde diyor ki nasıl oluyor da Mesih Davut'un oğludur diyorlar. Yani Davut'un oğlu değildir Mesih demeye getiriyor. Halbuki İncil İsa'ya Davutoğlu, Davutoğlu yakıştırması, yapıştırmasıyla doludur. Tam tersine yani. <laughs> Tam tersine o yapıştırmayla doludur. Çünkü bu Tevrat metinlerinde Davut ya da Davutoğlu diye bahsedilen kişi Hazreti Muhammed'dir yani sonra gelecek işte. Mesih'in ise öyle olmadığını vurguluyor burada yani. Çünkü o Davut büyük bir krallık kuracak dünya çapında. Hazreti İsa ise öyle bir şey kurmadı zaten.
Ve kurmayacağını da adeta belirtiyor burada. Ama işi evirip çevirip işte güya diyorlar ki Davut şöyle dedi mezmurda. Rab Rabbime dedi ki ben düşmanların ayaklarının altına serinceye dek sağımda otur. Davut ondan Rab diye söz ettiğine göre o nasıl Davut'un oğlu olur? Güya yani <laughs> Davut oğludur aslında ama aslında da Rab'dir. Yani onun için Davut olamaz demiş. O noktaya getiriyorlar işi ya. Halbuki kutsal yazıları yanlış yorumluyorsunuz veya Davutoğlu Mesih değildir. Orada bahsedilen şeklinde bir konuşma yapmış. Ama iş çevriliyor. Başka da şeyler de var. Yani işte kıyametin olacağını Tevrat'ta pek geçmez. Hz. İsa'nın efendim anlatımlarında cennet, cehennem, kıyamet habire geçer. Bunlar işte Tevrat'a büyük bir düzeltme yani bunlar. Ve Hz. İsa ondan sonra mesela şöyle bir şey diyor. Size daha çok söyleyeceklerim var ama şimdi bunlara katlanamazsınız. Ne var ki o yani gerçeğin ruhu gelince sizi tüm gerçeğe yöneltecek. Çünkü kendinden konuşmayacak, yalnız duyduklarını söyleyecek ve gelecekte olacakları size bildirecek. Yani Tevrat'ın tam düzeltilmesi diyelim. Hani misyon buydu ya. Benden sonra gelecek kişi tarafından yapılacak diyor. Şu anda pek çok şeye katlanamazsınız. Şimdi Kur'an'a bakalım. Kur'an'da Zuhruf 63'te Hz. İsa'nın misyonuyla ilgili diyor ki ben size bir hikmetle geldim ve hakkında ihtilafa düştüklerinizin bir kısmını size açıklamak için. Bakın bir kısmını diyor. Hepsini demiyor. Bir kısmını. Neml 76. ayette ise İnne hâzel Kur'âne yagussu alâ beni İsrail'e ekserellezî hum fî yahtelifun. Şu Kur'an diyor, İsrailoğullarının hakkında ihtilafa düştükleri şeylerin birçoğunu diyor, açıklamaktadır. Ve kıssa etmektedir diyor. Çünkü kıssa ederek düzeltiyor Kur'an. Ve Tevrat'ta şu yanlıştır işte düzeltiyorum demiyor yani. Fiili olarak yapıyor. Hz. İsa da büyük ölçüde böyleydi. Ama o zaten kısmen düzeltiyordu. Kur'an ise büyük ölçüde düzeltiyor. Ama tabii tekrar ediyorum, fiili olarak yapıyor. Hz. İsa'nın misyonunda Hz. İsa Tevrat'ı düzeltiyordu ama ondan sonrakiler sanki Tevrat'ı doğruluyormuş gibi işi çevirmişlerdi. O Petrus <laughs> örneğinde gösterdiğim gibi çok az kişi yani bu gerçeğe sahip çıkmıştı yani.
Kur'an da bunu büyük ölçüde yaptı. Ama işte geliyoruz Kur'an'ın bunu yapmasından sonra aynı o Petrus örneğinde gördüğümüz gibi bu işe yani sahip çıkılması ne kadar oldu? Çok az oldu gördüğümüz kadarıyla. Mesela Tevrat'ta Harun altın buzağı yapıyor diyor. Kur'an bunu açık açık düzeltiyor. Samiri yapıyor diye, Harun yapmıyor diye. Ama tefsirlere baktığımızda bakın onlarca, yüzlerce, tabiri caizse tefsir yazıldıktan sonra 1400'lü 1500'lü yıllardaki Bikai'nin tefsirinde bu ilk defa böyle geçecek gibi oluyor. Orada da tam geçmiyor yani. Harun'a işte iftira diyor. Tam açıklamadan geçiyor yani. Bu iş bu kadar sürüncemede kalırsak, yani Kur'an'ın Tevrat'ı düzelticiliği yani insan tarihi açısından baktığımız zaman Kur'an'ın ortaya koyduğu hakikatlerin en önemlilerinden birisi bu. Hani İsa bir kısmını yapmıştı Hazreti İsa. Onunki örtüldü, geçiştirildi filan. Kur'an büyük ölçüde bunu yaptı. Onunki de iyi anlaşılmadı. İsrailiyat falan karıştı tefsirlere vesaire. Oradan bugünlere geliyoruz diyelim. Günümüzde bu Tevrat metinlerine girilmeye gayet başlandı ama bu dediğimiz düzelticilik boyutları çoğu yerde iyi ortaya konulamıyor. Mesela bunlar Allah'a işte Yahve diyorlar. Kur'an'da o alemlerin Rabbi diye çevriliyor. Bu Yahve'nin ne olduğunu Kur'an hani gayet açıklıyor. Ama fiili olarak dediğimiz gibi. Fiili olarak. Bunun düzeltilmesi boyutunu, yani Yahve'nin ne olduğunu yani. Biz pek çok yayınlarda belirtiyoruz vesaire. Ama bu belirttiğimiz şey iyi anlaşıldı mı anlaşılmadı mı o bile muallakta. Yani bir ilgi alaka çok az konuya. Halbuki hakikatçilik tarihi olarak baktığımız zaman yani insan tarihinde bu Tevrat'ın tarifi üzerine ve Tevrat'ın sonra düzeltilmesi üzerine iki peygamber ve iki kitap gelmiş. İncil ve sonra Kur'an. İncil örtülmüş, geçiştirilmiş o Tevrat'ın tarifinin belirtildiği boyutlar. Kur'an'daki ise dediğim gibi bayağı muallakta bırakılmış. Biz şu anda hakikatçilik açısından bir diriliş peşindeysek vesaire nereye bakmamız gerekir? Öncelikle. Buraya bakmamız gerekmez mi?
Çünkü yani bu dünya çapında düşünürsek şu anda 2 milyar Hristiyan var. Yani bu böyle sadece biz kendimiz İslam alemi olarak yaşamıyoruz ki. Bu Hristiyanlar Tevrat'a da inanıyor. Tevrat'ın bir de doğru olduğuna inanıyor yani. Tamam, çeşitli tartışmalar başladı bunların arasında ama sonuçta geniş kitle sonuçta düz Hristiyandır yani. Tevrat'a da inanır, İncil'e de inanır. Ve bunların tarifini ortaya koyan nokta da öncelikle bu Tevrat'ın tarif olması, Hz İsa'nın misyonunda bunun da olduğu, bunun düzelticiliğinde olduğu yani. Kur'an ise bunun tam olarak düzelticiliğinin olduğu. Yani budur. Direkt metinlerde çünkü rahatlıkla adeta görülebilecek durumda bunlar. Tabii biraz derinleşeceksiniz. Biz bundan kaçarsak nasıl bir hakikatçilik davası içinde kendimizi görebiliriz yani? Bir de şimdi günümüzde kainat çözülmüş. Şimdi hakikatçilik açısından bir de o var. Kainat çözülmüş. Ve bu kainatı çözenler de tamam önceyi hiç karıştırmayın. Kainatı çözdük. Artık hakikat budur. Buna yönelinecek filan falan. Böyle bir mantıkla gidiyorlar. Halbuki bunlar Tevrat ve İncil kültüründen gelen bir taife. Siz Kur'an'ın hak ve hakikat olduğunu es geçtiniz. Sadece kainat üzerinden hakikati böyle konumlandırıyorsunuz vesaire şeklinde bunlara da yüklenmemiz gerekirken bu noktadan yani. Yüklenemezsek bunların ortaya koyduğu, empoze ettiği hakikatle habire muhatap olursak kainatı çözdük, bizi kabul edeceksiniz vesaire. Böyle bir kısır döngüye döneriz. Tamam, Kur'an'ın kainatı içericiliği de var, işte bunu da ortaya koyarız ama sonuçta bizim asıl onları efendim itham edeceğimiz boyut bu Kur'an'ın Tevrat ve İncil düzelticiliği boyutudur. Çünkü onlar bununla itham edilebilecek durumda. Bunu es geçmişler. Bunu es geçerek bir hakikat ortaya koyuyorlar. Bunun lafını kim edecek? Biz etmemiz gerekiyor. Bir de bizim faydamıza yani bu. Bizi bu üst bir böyle kürsüye çıkartıyor tabiri caizse. Hani dinlenmemiz gereken bir noktaya çıkartıyor. Ama biz bunların çözdüğü kainat gerçeklerinin hep peşinden koşarsak bunlar kürsüde oluyor yani.
O yüzden yani bu hakikatçilik tarihinde Tevrat'ın düzelticiliği mevzusunun çok hayati bir konumda olduğunu anlayalım yani. Şu anda bize ne fayda verecek şeklinde her şeye bakılmaz. Yani hakikat geçmişten böyle günümüze büyük bir açıklayıcılık noktası olan şeydir öncelikle. Şimdi bir de ikincisi, yani ayetlerde de buna direkt işaret de var. Hatta hadiste yani. Şimdi en son onu söyleyelim. Şimdi Bakara 213'te diyor ki, insanlar bir tek ümmetti. Allah müjdeciler ve uyarıcılar olarak peygamberler gönderdi ve beraberlerinde insanların anlaşmazlığa düştükleri şeyler hususunda aralarında hüküm vermesi için hak ile kitap indirdi. Hak ile, gerçek ile anlamına da gelir. Gerçek ile. Mesela İncil geldi, Tevrat'ın tahrif olduğunu da belirtiyordu aslında. Ama ondan sonra onu geçiştirdiler. O boyutunu. Fiili olarak yine gayet kaldı yani, onu da belirtelim. Çünkü İncil'de sonuçta ahiret, kıyamet falan bayağı böyle vurgulu şekilde geçiyor. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra da Kur'an-ı Kerim geldi. O da Tevrat ve İncil'in yani tahrif olduğunu iyi bir şekilde belirtti. Ama tabii fiili olarak yaptı bunu. İşte bu fiili olarak yapılan şeyin bu Tevrat ve İncil'e bakılarak netleştirilmesi noktası kaldı yani. Hakikat açısından diyelim. O da bize düşüyor. O da bize düşüyor. Bir de yani şunu fark edelim ki yani tarihe bakarak, yani biz mesela bugün de yani İslam alemi zor durumda diriliş falan diyoruz. Ya diriliş dediğimiz şey sadece zor durumdayız diye olmaz yani. Büyük hakikatlerle olur bakın diriliş. Büyük bir bilinçlenmeyle falan. Hz. İsa döneminde bu söyledik vardı. Hz. Muhammed döneminde vardı. Sonra bu kainatın çözümüyle de yani bir efendim diriliş gibi bir şey oldu yani. Büyük hakikatler oldu çünkü. Ama sapmış bir diriliş oldu tabii. Şu anda da yani bir diriliş falan gerekiyorsa büyük hakikatlerle olacaktır. Bu büyük hakikatler de yeni peygamber falan gelmeyeceğine göre Kur'an üzerinden, Kur'an'ın iyice anlaşılacak boyutları üzerinden falan falan olacak yani.
Sadece diriliş gerekiyor diye diriliş olmaz. Büyük hakikatlerle olur. O da gördüğümüz gibi var. Geriye kalıyor bunlara sarılınması. Yani demek istediğim şey o. İşte bu ayette de diyor ki hani hak ile kitabı indirdik. Oysa kendilerine apaçık ayetleri geldikten sonra onda ayrılığa düşenler diyor, o kendilerine verilenlerdi diyor aralarındaki taşkınlıktan dolayı. Ondan sonra diyor Allah iman edenleri hakkında ayrılığa düştükleri gerçekten hakkında ayrılığa düştükleri şeye izniyle ulaştırdı diyor. İman edenlere ulaştırdı. Bu ayrılığa düştükleri şeyi iman edenlere ulaştırdı. Diyelim Tevrat tahrif oldu. Hani İncil'de buna bir ölçüde ulaştırdı ama İncil'de değiştirdiler, tahrif oldu. Kur'an ile ulaştırdı. Ama fiili olarak ulaştırdı. Bir de bunun efendim iyice anlaşılması noktası var. O da dediğimiz gibi yapılması gereken bir şey. Ve bunun yapılması gereken bir şey olduğuna dair mesela hadis, bir hadis var. Ulaştırdı ama yani sonuçta anlaşılması da gerekiyor. Peygamberimiz diyor ki Ey Cebrail'in, Mikail'in ve İsrafil'in Rabbi, göklerin ve yerin yaradanı, gizli ve aşikarı bilen Allah'ım. Ayrılığa düştükleri şeylerde kulların arasında ancak sen hükmedersin. O ayette burada geçiyordu. İhtilafa düşülen şeyde beni izninle hakka ulaştır. Gerçeğe ulaştır diye dua ediyor. Yani demek ki o yönelinmesi gereken bir şey zaten yani. Dua da bildiğimiz gibi sadece ulaştır, hani vahiy gelip ulaştır demek değildir. Yani sen zaten çabalayacaksın yani ulaşmaya. İşte buna yönelmeliyiz, etmeliyiz vesaire. Bu çerçevede yani yayınlar falan da çok yapıyoruz ama gereğini de iyi belirtmek gerekiyor. İnşallah anlaşılmıştır. Biz böyle <laughs> biraz malumat da verilmesi gerektiği için hızla yol aldık, gittik. Soracağınız bir şey varsa, söyleyeceğiniz bir şey varsa ona bakalım şimdi.
Yoksa yayını kapatacağım. Çünkü bu işin hani gereğini belirtiyoruz. Hani bir sürü ayrıntıları var bu işin. Yani bunları konuşmuyoruz şu anda tabii. Birkaç örnek verdik yani sadece. Mevzunun ayrıntıları çok. Ama gereği inşallah iyi anlaşılmıştır. Öyle diyelim. Peki katılanlara teşekkürler diyorum. Bir şey diyecek olan yok herhalde. Görüşmek üzere.